Bekliyoruz parmak ucunda. Kaldır kolları, çene yüksek. 1, 2, topuklar birleşik. 3, dirsek dümdüz. Aferin. 4, aferin. 5, omuz açma. Çok güzel. Sağ elimizde. Diğer kol yanda, kol gergin. Dirsek dümdüz olacak. İp çevirmeye başlıyoruz. Önde pervane gibi. Sırt dik. 1, 2, aferin. 3, sırt dik. 4, omuz aşağıya, kol böyle geniş açılsın. 8, değiştir kol. Diğer taraf. 1, 2, dikkat. Hazır, sırt dik, kolları aç, parmak ucu sımsıkı, dizini ger, topuk yukarıya ve başla. Sağ, 1, sol, 2, birlikte. 3 ve 4, başla. Sağ, 1, sol, 2, birlikte. 3 ve 4. Kaldır ve tut. Bacakları tut bakalım. Kollar yanda. Evet. Bacakları kaldır bu pozisyon. Çene sımsıkı. Çeneyi aç. Aferin sana. Çok güzel. 1, 2, 3, parmak ucu. 4, 5, aferin. Ve yavaşça bıraktım. Diz gergin. Nokta. Çok güzel.